Hürrem? Hürrem! Hürrem! Kim? Kim yaptı sana bu kötülük?
Yok bir şey, düşmüş hamamda. Hadi uyku vakti, yapın yataklarınızı. Hadi.
İyi misin? Ağrın var mı?
Sen geldi geçti ağrı.
Geçecek Hürrem'im. Her şey geçecek. Sen üzme kendini. Bundan sonra kimse senin saçının teline bile dokunamayacak.
Sen iyileş. Gitme, bırakma Hürrem'i. Sen yok, bela çok, dayak çok.
Bitti işte. Yorma kendini. Ben bakacağım. Ben iyileştireceğim bu gül yüzünü.
Hünkârım, hekimbaşı geldi hastamızı tetkik için.
Uyuyor şimdi, uyandırmayalım. Gitsin, ihtiyaç olursa çağırırız. Pargalı. Onu gönder, terasa gel.
Süleyman.
Geldim Hürrem'im. Geldim.
Hürrem, Hürrem geldin, geldin. Hı, İyisin.
Çok iyiyim. Sultan iyi etti. Gece gündüz başımda bekledi beni.
Türkçen ilerlemiş.
Konuş konuş ondan. Sultan Süleyman ders verdi. Mektep gibi hoca oldu bana. Ama şimdi sen anlat. Harem havadis ver.
Mahidevran çok fena. Hep ağlıyormuş. Bebek de yok. Düşmüş çocuk. Sultan çok azar yapmış ona.
Azar. Nazar.
Çok kızmış, bağırmış dediler. Sana yaptıkları için.
Günlerdir o cariyeyi odasına aldı bakıyor. İyileşsin diye uğraşıyor. Validem çok gücüme gidiyor.
Sen bu sarayda kaldığına şükret ve sus. Aslanım seni burada görmek bile istemediğini söyledi. Zaman geçsin biraz, kızgınlığı yatışsın. Seni nelerden kurtardım, hala şikayet etme. Evladınla uğraş, dua et, hayır işle, sabırlı ol.
O hatun zehirledi. Büyüler yaptı hünkârıma. O yılan validem ben biliyorum. Yılan o. Başı ezilmezse hepimize zarar verecek.
Yeter Mahidevran, bunaltma beni. Hadi git Mustafa ile ilgilen. Kendi derdine düştün, onu unuttun. Analık görevlerini ihmal etme.
Hürrem Hatun, hünkârımız sandık dolusu hediye gönderdi.
Çok güzel.
Sandık yukarı çıksın. Maria gel. Odamda bakalım başka ne hediyeler gelmiş sultanımdan.
Sen Müslüman oldun. Nasıl yaptın?
Dua ediyorsun. Allah bir tane diyorsun. Muhammed peygamber, onun kulu ve Resulü de oldun Müslüman. Bir de Bismillah diyorsun. Al Maria.
Bana verme, onlar senin.
Maria. Al. Sen benim tek dostum. Tek arkadaş.
Teşekkür. Sen de benim tek dostum.
Bunu da al.
Çok yakın bu saray benim olacak. O haremdeki cariyeler öyle diz kıracak karşımda. Hepsi benim köle olacak. Seni de benim dayı kadın yapacağım.
Allah'ım beni affet. Kardeş istemedim. Kardeşim bana küsmüş gitmiş. Gelsin. Yazık, küçük bir şey o. Annem ağlamasın, gelsin kardeşim. Söz veriyorum, çok seveceğim. Babam beni çok sevsin. Annem üzülmesin. Allah'ım beni duy ya Rabbim.
Mustafa, uykun gelmedi mi senin?
Şimdi uyuyacağım. Gel sen de uyu benimle.
Gel yanıma. Hadi birlikte yatalım.
Valide Sultan haremde tek bir hadise çıkarsa bütün kalfaları, ağaları çöllere sürerim dedi. Aman Nigar kalfa. Şu cariyelere göz kulak ol.
Hmm. Hünkârımız sefere gidince Valide Sultan esip gürleyecek. Anladım. Dikkat edeceğiz. De, Hürrem'i nasıl zapt edeceğim? Baksana şuna. Haseki Sultan gibi dolaşıyor.
Bak bir de ayağına çağırıyor beni. Nasıl haddini bildiriyorum şimdi bak gör. Ne oldu yine Hürrem Hatun?
Süklüm Ağa, hani bana ders verecek? Ezber edeceğim saray.
Çenen tutulsun. Süklüm değil, Sümbül Ağa. Önce düzgün konuş.
Beni çok üzdün Sümbül Ağa. Ben ister Sultan Süleyman savaştan gelsin görsün ki Hürrem her şey Sümbül'den bülbül gibi öğrenmiş.
Peki. İkindiden sonra gel çalışırız. Bakarız işte. Hadi ortalıkta dolanma. Kimseye de fitne atma. Hadi.
Anladım. Valide Sultan ne derse o tamam. O beni severse övmek yok. Bir de şehzade yapacağım.
Her şey.
Sümbül Ağa, ben bir mektup yazmak istiyorum sultana. Aşkımı yazmak istiyorum. Benim yazı kötü. Ben söyle, sen yaz.
Ben senin arzu halcin değilim. Nigar Kalfa'yla yaz. Yeter Hürrem Hatun. Çok işim var, ben gidiyorum.
Gitme Sümbül Ağa, daha çok soracak şeyler var.
Hadi hadi yeter.
Hazreti Sultanım, mutluluk sığınağım. Hürrem kulunuz ayaklarınızın altındaki toprağa yüz sürer hasretle. Benim saadetimin sultanı, bu ayrılık ateşi yüreğimi dağlar.
Ciğerimi söker atar. Nefessiz kaldım sultanım. Ayşe, çık git. Çağırmadan gelme, çık.
Dolaptan şey alacaktım.
Alma şey. Git dedim. Kapı kapı. Aptal kafa Ayşe. Ha. Bir de şey diyelim. Ciğeri kebap, sinesi harap. Evet. Yaz Nigar Kalfa.
Nasıl göndereceksin bu mektubu Hürrem?
Sen yaz. Ben bulur yolunu.
Valide Sultan akşam bir davet veriyor. Sizi de bekliyor muhakkak.
Kimin şerefine bu davet?
Gülşah, en güzel kaftanlarımı çıkar. Bu gece çok güzel olmalıyım.
Ne olur bir daha oku mektup.
Yeter, güzel oldu. Yazdık işte, bitti.
Gözyaşlarım durmaz. Sel oldu. Bu ayrılık ölümden beter oldu. Evet, bunu da yaz. Ayşe, git dedim. Bu oda yasak.
Hürrem Hatun, kendine gel.
Daye Hatun, buyurun efendim.
Valide Sultan seni has bahçeye çağırıyor.
Valide Sultan mı? Beni seviyor mu artık?
Ya, çok seviyor. Hayran sana. Nigar Kalfa, yardımcı olun.
Valide beni seviyor. Süleyman beni seviyor.
Daha iyi. Batur Bey ne dedi? Beğenmiş mi?
Beğenmek ne demek? Ölmüş, bitmiş. Hürrem Hatun, gel benimle.
Ne var? Kabahat mı yaptım? Ceza mı var?
Gel gel, korkma.